Müşterimizle yol testine çıktık. DSG'lerdeki problem siz de biliyordunuz. Zaten gelme sebebiniz bu yüzden dolayı. Birinci vitesten ikinci vitese hızlı bir geçiş yapıyor araç. Burada bir titreme oluşuyor. Titreme ve vibrasyon dolayı müşteri memnuniyeti en aza iniyor. Ve aynı zamanda ikinci vitesten ve birinci vitese düşerken de çok yavaş düşüyor. Yani artık durma derecesine geliyorsunuz, öyle düşüyordu.
Doğru.
Ama şu anda bizim yaptığımız DSG yazılımından sonra aracınız artık birinci vitesten ve ikinci vitese geçerken 14 km hıza kadar bekliyor. Daha sonradan ikinci vitese geçiyor. Aynı şekilde dururken de mesela bir kasisimiz var, durabilirsiniz. Bakın durduğunuzda direkt vites birinci vitese geçiyor. 2'de kalmıyor. Direkt devam ediyorsunuz. Bakın 14. kilometre hıza çıktığında da ikinci vitese atıyor.
İki ya.
Vites geçişiniz bu şekilde değişti.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum Mustafa abi.
Evet.
Benim aracı biz yeni aldık.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
<laughs> Evet, ben Düzce'den geliyorum bu arada. Yani aracımdan şöyle bir sıkıntı vardı. Vites geçişlerini hani ilk geçerken mesela D'ye aldığımda bir müddet D'ye geçiriyorum. Burada ekranda geç gelme vardı. Bu kalkmış. Bu öncelikle beni en çok mutlu eden sebep buydu.
Evet. Aynen.
Çünkü bazen direkt D'ye alıyoruz. Araba geçmiyor. N, D yapmak zorunda kalıyorduk.
Evet.
Bunun için ben çok teşekkür ediyorum.
Demirkıran Eko'dan herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Skoda Superb 2013 model 1.6 TDCi DSG şanzımana sahip. Aracımızda DSG optimasyon işlemi yapacağız. Aracımız DSG problemlerinden olan birinci vitesten ikinci vitese erken geçiş problemi ve ikinci vitesten birinci vitese de yavaş geçişme problemi vardır. Evet, aracımızı ilk olarak şanzımanında herhangi bir problem var mı? Arıza tespit cihazımızdan kontrollerini sağlayacağız. Evet, şanzımanımız için motor ve şanzıman beynine bağlantı sağlıyoruz. Evet, hızlıca bağlantımızı sağlıyoruz. Evet, şanzımanımızla ilgili herhangi bir arızamız bulunmamakta. İşlemimize devam ediyoruz. Aracımızı DSG optimasyon için makinamıza bağlıyoruz. Karakofile sistem paneline giriyoruz. İşlem yapılacak aracın bilgilerini kayıt altına alıyoruz. Şanzıman tipinden emin olmak için şanzıman numaramızı kontrol edeceğiz. Kontroller tamamlandıktan sonra işleme başlayacağız. Evet, şanzıman kodunu doğruladık. Okuma yöntemine geçiyoruz. Dosyamızı kaydetmeye alıyoruz. Kendi sistemimiz olan Karakofil'in sistemine yüklemeyi yapıyoruz ve dosyamızın gelmesini bekliyoruz. Evet, dosyamıza teslim aldığımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, DSG dosyamız geldi. İndiriyoruz. Bağlantımızı kuruyoruz. Araçla yazım işlemine geçiyoruz. Yazım işlemi başladı.
Aracımızın yazma işlemi tamamlandı. Şimdi araç sahibiyle tecrübeye çıkma zamanı. Aracımızı yazdıktan sonra kontrollerini yapıyoruz. DSG programı atıldı. Tecrübeye çıkacağız. Her şey kontrol altında. Şanzımanımızda herhangi bir problemimiz yok. Tecrübeye çıkabiliriz. Evet, aracımızın işlem öncesi hareket halindeki videosunu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci vitese direkt geçti. Duruyoruz. Hala ikinci viteste, şimdi geçti. Durduğunda tekrar kalkış yapıyoruz. Hemen ikinci vitese geçti. Aracımız işlem sonrasında gösterge saatinde de takip ettiğimiz üzere birinci vitesten ikinci vitese 14. kilometre hızla çıkmaktadır. Daha sonrasında hızlanma tamamlandıktan sonra vites küçülttüğümüzde gördüğünüz gibi birinci vitese direkt indirgiyor. İkinci viteste kalkma zorunda kalmıyor. Müşterimizle yol testine çıktık. DSG'lerdeki problem siz de biliyordunuz. Zaten gelme sebebiniz bu yüzden dolayı. Birinci vitesten ikinci vitese hızlı bir geçiş yapıyor araç. Burada bir titreme oluşuyor. Titreme ve vibrasyon dolayı müşteri memnuniyeti en aza iniyor. Ve aynı zamanda ikinci vitesten ve birinci vitese düşerken de çok yavaş düşüyor.
Evet.
Yani artık durma derecesine geliyorsunuz, öyle düşüyordu.
Doğru.
Ama şu anda bizim yaptığımız DSG yazılımından sonra aracınız artık birinci vitesten ve ikinci vitese geçerken 14 km hıza kadar bekliyor. Daha sonradan ikinci vitese geçiyor. Aynı şekilde dururken de mesela bir kasisimiz var, durabilirsiniz. Bakın durduğunuzda direkt vites birinci vitese geçiyor. 2'de kalmıyor. Direkt devam ediyorsunuz. Bakın 14. kilometre hıza çıktığında da ikinci vites atıyor.
İki ya.
Vites geçişiniz bu şekilde değişti.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum Mustafa abi.
Evet.
Benim aracı biz yeni aldık.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
<laughs> Evet, ben Düzce'den geliyorum bu arada. Yani aracımdan şöyle bir sıkıntı vardı. Vites geçişlerini hani ilk geçerken mesela D'ye aldığımda bir müddet D'ye geçiriyorum, burada ekranda geç gelme vardı. Bu kalkmış. Bu öncelikle beni en çok mutlu eden sebep buydu.
Evet. Aynen.
Çünkü bazen direkt D'ye alıyoruz. Araba geçmiyor. N D yapmak zorunda kalıyorduk.
Evet.
Bunun için ben çok teşekkür ediyorum.
Dikkat! Demirkıran ECU'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karicufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.